CEKO ailemizin yeni üyesi. Artık kız mı erkek mi tam bilmiyoruz. Gagasından şu an pek net belli değil. 2 aylık. Ailemize yeni katıldı. Bakalım Maviş'le Mıncır ne yapacak? Kıskanacaklar mı? Yardımcı olacaklar mı? Çünkü bu daha küçük, 2 aylık bebek. Bebek olduğu için Maviş'le Mıncır'ın tepkisi ne olacak bilmiyoruz. Değil mi annem? Seni sevecekler mi? Sana kızacaklar mı? Kıskanacaklar mı? Annem. Sen nereye geldin oğlum? Hı? Dışarısı güzel mi? Sevdin mi sen buraları? Hı? Mutlu olacak mısın acaba? İnşallah olursun. Hı? Senin annenin bir yer çirkin olacaksın. Çirkinler 2 idi, 3 olacak. Değil mi? Ha? Söyle bakayım. Annenin küçük bebeği. Annenin çirkin bebeği. CEKO. İsmini de eşim koydu. Eşim Fenerbahçeli olduğu için. Fenerbahçeli CEKO varmış. Onun ismini koydu. Annem. Bu videoyu izleyen değerli arkadaşlarımdan ricam, kanalıma abone olarak bana destek olursanız, büyümemize yardımcı olursanız çok ama çok sevinirim. İzleyenden de izlemeyenden de abone olandan da olmayandan da her zaman diyorum Allah razı olsun. Rabbim herkesin gönlüne göre versin inşallah. Nasıl istekleri, nasıl muratları varsa Rabbim onu nasip etsin. Annem, niye hiç sesin çıkmıyor senin? Ha? Korkuyor musun bize geldin diye? Hı? Korkuyor musun annem? Korkmana gerek yok ki. Biz seni seveceğiz. Değil mi kızım? Maviş'in sesi geliyor. Bakalım Maviş nasıl bir tepki verecek. Şurası da komşumuzun evi yıkıldı. Yıktılar daha doğrusu.
Annesinin hayatı. Niye konuşmuyorsun oğlum? Hı? Uykuş mu geldi? Ha? Uykuş mu geldi? Hı? Uyuyacak mı annem? Oğlum kepçesini de izlesin burada. Canı sıkılmasın. Etrafı izlesin. Değil mi annem? Diyeceksiniz ki bulgur burada ne işi var? Bulgurumuzu da buraya koyuyoruz. Bizim güvercinlerimiz, kumrularımız her gün geliyor. Mutlaka onları yemliyoruz. Koyuyorum buraya, geldikçe onların önüne koyuyoruz. Onlar da nasiplensin, kısmetlensinler diye. Eşimle ben de çok seviyoruz hem kumruları hem güvercinleri. Zaten kuşlar ikiydi. Bu da üçüncü kuş oldu. Seviyoruz. Değil mi annem? Annesinin oğluşu bu da. Çirkin oğluş. Çirkinim. Uyuyacak. Tamam anneciğim, şimdi kapatacağım. Oğlum burada uyusun birazcık. Alışana kadar. Gagasını nasıl yaptı? Uyku moduna geçti. Aşkım.